Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size koridoru tanıtacağım. Hatta bir önceki videoda da bir tane kutu oyunu tanıtmıştım. Daha fazla abone olursanız, daha fazla like atarsanız yeni bir kutu oyunu daha çekeceğim demiştim. Ve çekiyorum şu anda. Oyunumuzun kutusu böyle. Gördüğünüz gibi QUORIDOR yazıyor. Evet. Oyunumuzda böyle duvar gibi bir şeyler var. Zaten duvar. Böyle bunları buraya yerleştiriyorsunuz. Karşıdaki adamın sizin bu karelerin içine gelmemesini sağlıyorsunuz. Ama bu karelere gelebiliyor adam. Sırayla ilerliyorsunuz. Bir o gidiyor, bir siz gidiyorsunuz. Bir o gidiyor, bir siz gidiyorsunuz. İleri gidebiliyorsunuz, sağa gidebiliyorsunuz, sola da gidebiliyorsunuz. Geri gidiliyor mu bilmiyorum ama gidiliyor sanırsam. Evet. Şimdi biz oynamaya başlayalım. Evet, ben başlıyorum. Evet, öne gittim. Rakip ne yaptı? O da öne gitti. Ben tekrar öne gidiyorum. Demek ki öyle yaptım. Yana çekilirim. Demek oraya da koyuyorsun ha? Tamam. Ben de sana şöyle bir tane şundan koyup engellerim seni. Tamam. Ben bu oyunu bayağı iyi oynuyorum. Görürsün lan sen. Al bakalım sen. Tamam.
Üç kareye koyamazsın.
Tamam abi. Tamam sen git öyle. Sen git, sen git. Ben şunu şöyle koyarım. Allah dur. Tamam böyle koydum.
Peki.
Allah düştü. Öldü adam. Hayır gar. Aha. Hemen şunu şöyle koyayım.
Tamam, sıra bende.
Gidiyorum ben, hazır tutuyorum böyle.
Böyle bir şey yaptım o zaman.
Tamam. Tamam. Ama burayı tamamen kapatamazsın.
Doğru. Haklısın.
Yoksa ben hapsolurum.
Aynen öyle.
Allah ne yapsam ki? Ah, bir şey yapamam doğru.
Önüne koyabilirsin bir duvar.
Koyamaz. Kafes olur o zaman.
O zaman kafes olur.
Yo, öbür taraftan dolaşabilir misin?
Bak burada da.
Ha, evet orası da kapalı.
Hamlemi yapıyorum, dümdüz gidiyorum.
Evet, bu arada çapraz gidemiyorsunuz oyunda.
Hı hı.
Ve duvarları şu şekilde ikili koymak zorundasınız.
Duvarların üstünden
Eğer şu şekilde üçlü yaparsanız olmaz.
olmaz.
Ya bu tarafa ya da bu tarafa kaydırmak zorundasınız.
Hı hı.
Duvarların üstünden de atlanmıyor.
Aynen öyle.
Onu ben söyleyecektim, abim lafını kesti. Allah.
Evet, Başar şu an son çırpınışlarını yapıyor.
Ölüyoruz. Çok güzel bir hamle yapmam lazım.
Abi bu saatten sonra çok yapacak bir şey yok bence. Evet, yapılabilecek en iyi şeyi yaptın.
Aha, abim kazandı.
Evet, şu an böyle bir pozisyona geldiğimizde ikimiz de hareket edemeyiz.
Ama sen onun üstünden atlayarak şeye geçebilirsin.
Evet, arkasında blok olmadığı için ama zaten sona geldiğimiz için mecbur üstünden atlayıp ben bu karelere geldiğim zaman oyunu kazanmış oluyorum.
Geçiyoruz. Hı hı.
Evet.
Evet, oyunumuz böyle. Bu arada şu taşlar neyden çıkıyor diyorsanız onu da şuradan çıkıyor. Şu şeyin içinden çıkıyor. Buranın içinden çıkıyor.
Evet, diğer piyonları da göster istersen.
Hı, tamam, ben onu şunun içine koymuştum. Ha. Diğer piyon şu. Ben buna zenci adam diyorum. İsmini de ben uydurdum. Evet. Buna başka oyunlar da oynanıyor. Mesela bunlardan böyle kareden şeyler yapıyorsunuz. Piyonları içine saklıyorsunuz. Hangisinin içinde olduğunu bulabiliyorsunuz. Biz öyle bir oyun uydurduk. Size de söyleyeyim. Belki sizin de hoşunuza gider. Siz de oynarsınız. Evet. Bu da böyle bir piyonumuz var. Bu arada satrançtaki piyonlara benziyor bunlardan. Satrançta piyonlarınız kaybolduysa bunları da kullanabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Evet. Oyunumuz böyleydi. Daha fazla bunun gibi kutu oyunları gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.